İzlediğiniz sahnelerin ait olduğu filmin bir Türk tarafından çekildiğini biliyor muydunuz? Film, gelecekte bir salgın sonrası hayatta kalmaya çalışan insanların hikayesini anlatıyor. Ama olay sadece bir salgın değil, insanlığın nasıl bir bedel ödemeye hazır olduğu sorusu. Filmin yönetmeni Ahmet Atalay, filmde tam anlamıyla müthiş bir görsel dil kullanıyor. Minimal bir bütçeyle çekilmesine rağmen sinematografisi büyük prodüksiyon filmlerini aratmıyor. Ahmet Atalay, The Cure'un senaryosunu yazarken pandemi dönemindeki izolasyon deneyimlerinden ve insan doğasına dair gözlemlerinden ilham aldığını söylüyor. Bu, filmi daha kişisel ve etkileyici kılıyor. Film, ilk gösterimini Amerika'daki bir kısa film festivalinde yaptı ve büyük ilgi gördü. Aynı zamanda Avrupa'da da birçok ödül aldı. Peki sizce bu film, Türkiye'de düzenlenen herhangi bir film festivalinde ödül alabilir miydi? Yorumlara yazın.